Hanımlar beyler, Pokemon Unite'a yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Abi benden çok istiyordunuz bu özellikle birinci yıl etkinliğin videosunu çektikten sonra diyordunuz ki Pokemon Unite, Pokemon Unite, Pokemon Unite. Alın size Pokemon Unite abi. En sonunda çektirdiniz bana bu videoyu. Ya aslında bakın ben de çekmek istiyordum, yalan yok ama yorumlarda işte vesaire sizle iletişime geçtim. Dedim ki abi bakın benim bunu kayıt aldığım, bilgisayarda oynadığım, hatta şu lanet olası konsolla oynadığım oyunun emülatörü bozuldu. Ya bozulmadı. Oyun çöküyor abi. Sırf Pokemon Unite çöküyor. Sonra gittim abi başka bir emülatör kurdum. Oradan denedim. Hesabı erişemedim abi. Çok saçma bir durum oldu. En sonuna gittim eski sistemle bir telefonu bilgisayara bağladım. O şekilde size videosunu aktarıyorum. Maalesef ki bu videonun o yüzden oyun sesi olmayacaktır. Çünkü bilgisayarda sesi çıkmıyor. Doğal olarak OBS'te hiçbir şeyi algılayamıyor ses olmadığı için sevgili dostlar. Onun dışında biraz gidişattan bahsedeyim. Evet, video, canlı yayın vesaire yapamıyorum. Bunun farkındayım çünkü ben çok yoğunum. Dediğim gibi yani ben 3 yerde çalışıyorum. Tabii online çalıştığım için 3 yerde çalışabiliyorum. Ve gerçekten çok yoğun oluyorum. Yani gece 12'ye kadar varan işlerim oluyor benim. Özellikle bu dönemde tüm çalıştığım yerler çok yoğun olduğu için ben de bir şey yapamıyorum. O yüzden hem canlı yayın kısmı özellikle çok sıkıntıda. Onun dışında bu arada bu yaz hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Bakın bu videoyu yapmak isterken bile telefon kaydında sıkıntı çıktı, yarım saat onunla uğraştım. Lanet olası şuradaki lamba bozuldu, yarım saat onunla uğraştım. Mikrofonun tripodu kırıldı oğlum ya. Yemin ediyorum bak şöyle küçük bir tripodu vermişler mikrofonun yanında. O yedek tripodla çekiyorum ha. Şu tripodu tutan bir kısım var. Onu lanet olsun Japon'la bile yapıştırmamışlar. U ile yapıştırmışlar abi. Orası çıktı. O tripod artık bu şekilde bir şekilde video yapmaya çalışacağım sevgili dostlar. Mikrofonu arada bir görebilirsiniz yani. Dediğim gibi hayatımda da hiçbir şey planladığım gibi gitmiyor. Sırf kanal üzerinden değil. Neyse bu 2 dakikalık boş konuşmadan sonra hemen hızlıca sevgili dostlar Pokemon Unite'e geçelim. Bakalım özlemiş miyiz? Özlediğimiz kadar var mı? Evet, birinci yılımızdayız. Tekrar hoş geldin. Görüşmeyeli nasılsın? İşte iOS odasında gelişmeler en son 26 gün geçmiş bu arada. 4000 iOS parası verecekmiş bana. Vay be. Şimdi bir etkinliklere bakalım birinci yıl özel diye. Bu arada video kaydı sıkıntılı olabilir. Kusura bakmayın dediğim gibi. Yani bir önceki videolara göre biraz sıkıntı yaşayabilir. Çünkü çekim yöntemim biraz kötü. Harbiden kötü. Kötü olmasının sebebi de tekrarladığım gibi emülatörümün bozuk olması. Yani benlik bir durum yok aslında. Emülatörün kendilerinde bir problem var. Evet, burada birinci yıl mevzularımız dönüyor. Bir görüntüleyelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Hızlısından bir bakalım. Alalım abi, ne alabiliyorum? He, bunlar tabii giriş takasları. Ben bunu kaçırdım galiba. Tabii ben de birkaç gündür ilk bir gün girebildim. Sonra daha Pokemon Unite'e giremedim. Şunları hazır gelmişken bir toplayalım.
Şöyle hızlısından ben bir toplayayım. Özel bir şey çıkacağını sanmıyorum zaten. Bu arada Lucario ve Lucario'nun kostümünü aldık sevgili dostlar. Çok güzel oldu bu. Bende olmayan bir hero'ydu. Sizlere de söyleyeceğim bunu. Bakın burada hero'larınız, zaten ben bunu bahsetmiştim. Pokemon'larınız olsa bile kostümünü alabiliyorsunuz. Tutki kostümü de var abi. Onun yerine 100 iOS parasını alıyorsunuz. Bu güzel olmuş bence. Glaceon etkinliğimiz varmış. Bir maça katılın, 3 maça katılın. Ben bunları tamamlarım video dışında. Glaceon alırım. Bu arada canlı yayını yapabilirim Pokemon Unite'ın. O da belki bu Allah kahretmesin. Çok pardon. Ödül diye ankete tıkladım. Kusura bakmayın. O benim hatam sevgili <laughs> dostlar. Tamam, yani bu arkadaşlara davet ederek kazandığımız ödüller vesaire. Burada birinci senenin bir mevzusuna bir bakalım. Soğuk mücadele vesaire vesaire. Bu nedir? Abi biz bu oyunun pre-orderlarındayız. Yani bize bir hediye vermiyor musun? Kıdemli 3. sınıf en yüksek rütbem buymuş. 300 favori Pokemon'um Gengar'mış. Ya ben açıkçası son zamanlarda Pokemon Unite'dan pek memnun değilim. Peki neden memnun değilim? Bundan bahsedeyim sizlere sevgili dostlar. Bu yerleştirme sistemi özel bence çok kötü. Yani çok saçma rakipler, çok saçma oyuncular takımınıza geliyor ve gerçekten çok sinir bozucu bir durum bu. Ben de o esnada şurada gelen şeyleri bir alayım abi. Sizle muhabbet ederken. Bu arada mikrofonun şeyi nasıl? Ondan da bir bahsedin. Bu ses kalitesi nasıl? Çünkü orada bir yuvarlak filtresi vardı. Onu sökmek zorunda kaldım sevgili dostlar. Burada bir etkinlik varmış. Bu bitmiş. Ben bir nefes alayım. Bir şey test edeceğim OBS'ten. Tamamdır. Burnum tıkalı abi. Hasta oldum. Şurada şu takasımızı da bir yapalım. Evet, bayağı bir videoya giremedik ya. Bir 5 dakika videoya giremedik ama Arcanine amblemi. Bu nedir? Güçlendirme amblemi. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Ne olduğuna şimdi bakmayalım bence. Çünkü gayet geç kaldık. Biz hızlıca bir maça geçelim. Bu arada yeni bir oyun modu gelmişse onu bir test edelim ya. Yeni oyun modu vesaire gelinecek diyordu. Bir saniye şu mikrofonu bir ayarlayayım. Tamamdır, şöyle daha iyi oldu bence. Şimdi özel maçta olabilir bu olay. Mer Stadyumu değil, yakala değil. Oğlum bu yeni gelen mod hangisinde acaba? Şu hızlı da olabilir mi? Hızlı da olabilir çünkü. Bunların hepsi yeni mi geldi? Yoksa ben mi bilmiyorum? Şunlara bir bakmak istiyorum ben hızlısından.
Dostlar şimdi bir baktım fakat yeni oyun modları henüz gelmemiş. Hatta şu hızlıda baktım abi. Ne olup ne bittiğini ama hatta şu yakala mevzusu. Yakala olan bu yeni gelen oyun modu ama şu anda kullanılamıyor. 3 saat sonra kullanılacaktır. Ben o yüzden şimdilik normal bir standart maç atacağım. Ondan sonra ise bakacağız. Bayağıdır da Pokemon Unite oynamıyorum diye bir standart maç atacağım. Bakalım oyun bulduğu anda hemen geçişimizi yapacağız derken hızlıca oyun buldu zaten. Çok iyi abi. Umarım herkes oyunu kabul eder. Erken bir eşleştirme olur. Bu arada lanet olsun. Bu sabahtan beri umarım burada değildir. Mouse'un ekranı neyse, önemli olan şimdi çekmemizdi. Şimdi oynamak istediğim Pokemon açıkçası Cinderace olsun. Cinderace'in videosu yok diye hatırlıyorum ben. Umarım yoktur bu arada. Varsa zort. Keşke baksaydım. <laughs> Ya da Greninja olabilir. Evet, Greninja videomuz yok. Greninja oynamak istiyorum ben. Tamamdır. Takımımızda tank yok galiba. Evet, tank ama tank Pokemon'um da pek yok. Ben Greninja'yı oynayacağım abi. Tabi bazı şeyler hala indiği için. Bakalım burada bu nedir? Kanka kullanımda olanı da bir göstersem ben de anlayacağım. Bu ne ya? Oğlum her şey değişmiş baya. Tabi ben ürünleri de ayarlayamadım. Olsun zaten şey maçı. Standart maç. Bakalım bir şeyler yapabilir miyiz? Vay be, herkeste de skin var. Ya ben doğru konuşmak gerekirse ben bu oyunu skinsiz oynamayı seviyorum. Yani Pokemon'ların böyle skin kullanması biraz benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Tabii bu kişisel görüş. Gengar'ın gelip gözlük takması <laughs> bana bir tık saçma geliyor açıkçası. Evet, oyunumuz da o esnada başladı zaten. Hızlıca bir oyunumuza bir geçiş yapalım. Evet, tamamdır, let's go. Hanımlar beyler başlıyoruz. Uzun zaman sonra Pokemon Unite oynuyorum. Lütfen oyunumu bir maruz görürseniz beni mutlu edersiniz. Şöyle hızlıca bir başlayalım. Tamamdır. Kral hep sen kesme yaz bize de bırak. Benim de XP ihtiyacım var. Dediğim gibi direkt fight kovalamayacağım. Açıkçası önce şuraları bir temizlememiz lazım. İlk başta şu haritadaki vahşi Pokemon'ları ele geçirmemiz lazım diye düşünüyorum ben. Fakat bu arkadaş dayanamadı, fight'a girdi. Ben de o esnada dürtme yaptım. Çok ilerlemeyeceğim. Bakalım gidebiliriz gibi şu anda. Şunu aktive ettim ama tabii ben yanlış bir şey yaptım az önce. Çünkü ben saldırının nasıl bir şey olduğunu unuttum ve evet. Oradaki arkadaşın yaptığı büyük hata bizi görmeden direkt dalması oldu.
Pikachu kovalarsa bizi kesebilir yalnız. O biraz problem. Hoppa, zorladım mı? Adam ilerlese beni kesmişti bu arada. Niye durdu? Öyle bir şey yaptı. Bir fikrim yok. Yeni gelecek oyun modunu oynarız. Hatta canlı yayını yapmaya çalışırız sevgili dostlar. Bizim için güzel ve tatlı olur hatta. Çünkü uzun zamandır benden Pokemon Unite videosu ve Pokemon Unite canlı yayını bekliyorsunuz. Bunun farkındayım. Abi şu ikide bir şeylere yönelmek geç de. Kral dalma o canla ya. Anladın bir şey değil mi bu? Ya abi burada da çabuk bir Oran Berry falan çıkarın. Acil canı ihtiyacım var çünkü. Ninetales olmuş galiba. Vulpix evet olmuş. Yalnız problem. Adamlar güçlü çünkü canımız yok. Buraya giremezler. 3 kişi oldular. Burada beni kesecekler muhtemelen, evet. Zaman kaybettirmeye çalıştım ama beni kesecekleri belliydi. Birden çünkü kulemizin gol bölgemizin altında adamlar 3 kişi oldu. Özellikle Pikachu ve Hunter'ın olması gerçekten benim oradan çıkmam çok zordu. Öleceğim çok belliydi. Adamlar her türlü burayı kazanacaktı. Şimdi ben burada bir şeyler yapabilirim. Damage'ım yüksek. İlk kill geldi. Buradan 2 kill çıkarırsam mükemmel olur ve evet bizim için mükemmel oldu bu. Ben bunu alırım bu arada. Ama işte böyle yapmasa. Burada bir 3'te 3 gelseydi ben şu an oyunu bayağı domine edecektim bu arada. O ama olsun yani. Orada adamların bekleyip 2'de 2 vermesi bile benim şu an çok büyük işime geldi. Burada bir fight dönüyor. Yalnız bizim bu arkadaşımız biraz problemli. Girip girip ölüyor çünkü. O canlarla bunları yapmaması lazım sevgili dostumuzun. Ya farkındayım oyunun sesi yok, zevk vermiyor ama ya gerçekten ben de isterdim sıkıntı çıkmasın ama ya benim elimde olmayan sıkıntılar bunlar sevgili dostlar. Emülatörün çökmesi vesaire. Kanka bana buna yardım edersen biz burayı bitiririz bu arada. Ama uyuyorsun değil mi sen? Mükemmelsiniz ya. Gel gel. Bunu alalım. Tamamdır. Kaçış yeteneğimi bilerek tuttum. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Her an bir Hunter vesaire gelebilirdi. Çünkü henüz şeyde göremiyorum. Yok, aşağıdaymış. Tamamdır, güzel oldu. En azından bir gol bölgesi yok edip öne geçtik sevgili dostlar. Hem de Greninja'nın videosunu yapmamış oldum. Eğer bakacağım kanalda Cinderace yoksa Cinderace videosu da yaparız. Özlemişim ya ben Pokemon Unite'ı. Bu arada karşımızdakiler şu an bota inmiş. Bizim acilen burayı süpürüp bu gol bölgesini bir şekilde almamız lazım. Hatta şuradaki ormana hafiften bir damlasak ama tabii ki şu kuzey bölgesine sadece iyi olur. Güney bölgesinde muhtemelen rakipler var çünkü. Ama Ninetales arka tarafta tehlikeli işler yapıyor. Adamlar bot lane'den oyunu itiyorlar. Ben buradan bitirmeye çalışacağım.
Elimden geldiğince şu gol bölgesini yok etmek istiyorum ama sıkıntı çıktı. Ultim var. Unite hareketimi direkt oradaki fight'a kullanacağım. Öndeyim. Level olarak çok öndeyim. Yukarıda Pikachu var ama o tek başına bir şey yapacağını sanmıyorum. Şuradan bir free toplayabilirim ben hatta. Kanka kaçma. Tamamdır. First kill'i aldık. Dediğim gibi şu anda çok öndeyim. Öne geçtim. Ya arkadaşlar, önemli olan bu oyunda direkt fight kovalamanıza gerek yok. Yani elinde sonunda bir taşıyıcıysanız eğer güçleneceksiniz zaten. Ya direkt oyun başı fight kovalamak bana göre çok saçma. Bu arkadaşlar aynen kanka. Aslında bunu... Oo, ben hiç fark edemedim onu ya. <laughs> Aslında burada Unite hareketimi kullanmak istemiyordum. Çünkü Zapdos'a saklamak istiyordum ama daha yaklaşık 2,5 dakika var. Bu iyiye işaret. Gol bölgelerinde eşitiz. Bu aslında pek görmek istediğim bir şey değil. Yukarıda arkadaş bomboş. Rotomu açıyor olabilirler bu arada. Ben o yüzden bir yukarı damlayacağım hızlısından. Muhtemelen Rotom'u açıyorlar. Evet. Bekleyeceğim abi. Pusacağım sadece. Ha siktir, beni fark etti. Çok kötü oldu. Küfür için kusura bakmayın bu arada. Bu istemediğim bir şeydi. İstediği kadar ulti atsın. Benim işime gelecek. Adam ultisini harcadı. Kanka yaptığım büyük bir saçmalıktı bu arada. O Gengar çok güçlü. Evet. Oyun gidiyor bu arada. Yani o gerçekten takımın özellikle Ninetales'ın bu kadar aldırışsız olması bir gol bölgemizi daha yok etti şu anda. Şimdi 2v1 atacak değil mi orada? Ölecek de muhtemelen. Kanka o kili sen bana sal. Sen bir şey beceremiyorsun çünkü. Bırak ben kasılayım en azından. Oyunu döndürme şansım olur benim. Tamamdır. Güzel oldu. Ya arkadaşlar böyle diyorum ama harbiden adamlar oynayamıyor yani. Kusura bakmayın. Ya bu tarz durumlarda da özellikle carry oynuyorsanız oyunu devralacaksınız abi. Yapacak bir şey yok. Biraz bencil davranacaksınız çünkü yoksa maç gidecek. Bak adam Pikachu öldü muhtemelen orada demin. Ben onu fark edemedim. Öldü mü ölmedi mi? Bu arada Unite hareketim geldi. Bunu saklayacağım. Yalnız iyi vuruyor be çocuk. O bir tık kor... Ah siktir Gengar. Hayır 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 hayır. Onun geçişi var bir de değil mi? O beni var ya bir zortlatır bir zortlatır. Yapmak istediğim şey yapamadım. Çok kötü oldu.
Ah, ultimi kullanamadım ya. Ultimi kullansam 2'de 2 vardı orada sevgili dostlar. Kulaklık takanlara bir dakika saygı duruşu. Abi oyun gidiyor, alo. Oyun gidiyor, alo. Bakacak mısınız abi buraya? Abi 3 kişi adamlar burada. En azından bir bot lane'i açın artık. Sabahtan beri bot lane'de bir şey açamamışsınız. Gözünüzü seveyim ama ya. Arkadaşlar oyun zor. Kanka ulti cidden gerekli miydi ya? Evet gerekliymiş. Adamlar bu arada ittirme oynuyorlar. Ya dayı gözünü seveyim, ne yapıyorsun burada? Alo. Ya sakat mısın abicim ama ya? Ya bakın abi ben deliriyorum. Bak ben bu oyunu bu yüzden oynamak istemiyorum sevgili dostlar. Ben bu lanet olası oyunu bu yüzden bıraktım. Abi adamın umursamazlığı görmüyor musun ya? Ya abi sonra geliyorsunuz bana Pokemon Unite oyna diyorsunuz. Abi böyle bir saçmalık mı olur ya? Verdik abi oyunu. Ya inanamıyorum abi, bu kadar aldırışsız olamaz oyuncular ya. Ya yemin ediyorum ben bu oyunu oynamak istemiyorum abi. Bakın ben bu oyunu sırf bu oyuncular yüzünden oynamak istemiyorum ya. Ya böyle oyuncu mu olur? Dalga mı geçiyorsunuz abi benimle ya? Ya elimizdeki maçı verdik abi. Elimizdeki maçı verdik ya. Şaka gibi olay. Abi sinirleniyorum. Ben bu yüzden bu oyunu oynamak istemiyorum abi. Bana gelip Pokemon Unite oynayın demeyin abi. Ben bunu çekmek istemiyorum ya. Ya abi bu standart maçta olsa neyse, bu lanet olası insanlar derecede de var abi. Ben bunlar yüzünden derece düşüyorum ikide bir ya. Abi neden hep benim takıma geliyor bunlar ya? Ya vallahi sinirlerim bozuldu ya. Bu kadar sakat olunmaz ya. Yanında fight dönüyor abi. Gol bölgen gidiyor. Adamın derdi orman dönmek ya. İnanamıyorum abi. Ya bitirin abi, kazansınlar. Lanet olsun ya. Yemin ederim lanet olsun ya. Bizimkiler oyunu hak etmiyor abi. Ben gram umurumda değil bu arada. Şu an kazanmışım, kaybetmişim. Zemre umurumda değil. Bak hareketi de yanlış attım zaten. Zerre umurumda değil abi şu an bu oyun. Gram umurumda değil ya. Yemin ediyorum sinirim çok bozuldu. Bunu alabilirsem belki bir şansımız olacak da çok zor. Adam 26 sayı attı bile zaten. Benim acilen buraya dönmem lazım hızlı bir şekilde. Ya bu oyunu kazanmamız gerçekten şeylere bağlı abi artık. Şanslara bağlı. Çok zor. Bir an yükseldim abi. Yemin ediyorum tüm kinimi buraya kustum. Ah zaten oyun bitti. Tamamdır, hayırlı olsun. Bu lanet olası oyunu gidip bir daha bana lütfen oyna demeyin abi, tamam mı? Yok ya aga, yani bu kadar olunmaz ya. Ben bilmiyorum arkadaşlar, bu kadar olunmaz ya.
Bakalım ne oldu? Ya %100 kaybettik de abi bu kadar olunmaz ya. Ulan çok da düşük. Ya var ya şu gerizekalı Ninetales yüzünden kaybettik. Yemin ediyorum şu salak yüzünden kaybettik ya. Abi yok, takımdan kimse honor monor vermiyorum. Hep salakça oynadı ya. Bot lane'den yarım saat bir yer açamadılar abi. Ben ya övüneyim diyorum da tek kişi 2 lane açtık oradan ya. 2 gol bölgesi açtık oradan bu top lane'de abi. Gelsem ne olacak abi? Ben fight'lara gelsem bir şey değişmiyor. Ninetales'ı görmüyor musun abi? Adamın umurunda dünya ya. Aa ne sinirim bozuldu sevgili dostlar. Vallahi izlediğiniz için teşekkürler. Ben yok abi, ben daha video çekmeyeceğim ya. Yemin ediyorum bir yeni oyun modunu çekeceğim. Bir de Pokemon vesaire gelirse çekerim abi. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Çok <laughs> sinirlendim lan. <laughs> Sinirden gülüyorum ya. İndirme tamamlandı lan. Oyunu bitirdim, ne oyun zamanı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Abone ve like unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açarsanız da canlı yayınlardan haberdar olursunuz. Ayrıca Discord'umuzda da canlı yayın tarihlerini, saatlerini vesaire daha önceden haber veriyorum sizlere. Artık topluluk kısmında da bunu bildireceğim. O yüzden gözünüz toplulukta da olsun. Dediğim gibi bunun için zili açmanız çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkürler sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Pokemon Unite <laughs> videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.